Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün
Dur. Bugün sizleri Samsun Spor Programı arkadaşlar. Bugün Danone Süprix açacağız. İlk ben açacağım. Çok merak ediyorum çünkü. Ben hiç açmadım. Bora çok açtı ve Bora'ya Spider-Man çıktı. Benim şansıma iki tane açmıştım ben. Artık daha çok açmamaya karar vermiştim ki açmıştım.
İnşallah Elsa çıkar. Ligden Elsa çıkıyormuş bu ilklerden.
Allah, çok güzel oldu.
Bunda hiç aksesuar yok ki arkadaşlar. Direkt karakter var erkeklerde. Bunda hep aksesuar var. Prenseslerde hep aksesuar gezdiği içinler.
Arkadaşlar bir arada oyuncağı.
Asla çalkala.
Çok merak ettim.
Gösterme, gösterme, bakma, bakma.
Hiç şey yapma.
Karakter. Ya değil.
Ya aksesuar al. Allah aşkına yine aksesuar arkadaşlar.
Ben karakter sandım ilk başta.
Açmayacağım. Bunu açmayacağım. Umurumda değil. Açmayacağım. Ben bunu hemen yiyeceğim. Hadi sen aç.
Ya. Benden zaten karakter çıkacak arkadaşlar. Bekleyin aksesuar.
Elim hep yoğurt oldu.
Saklanmak. Yorulmuşum saklanmaktan. Pepe'yi öpmem gerek.
Çok korkmuştum.
Bakmayacağım. Ya ya ya.
Aynısı çıktı.
Aynısı.
Ben seçtim, ben seçmedim ya.
Arkadaşlar.
Hangilerinin figürü yoktu? O aynısı ya.
Hı hı.
Onun altlığını başkalarına takarsın.
Şey. Evet.
Başka bir sürü figürü var. Bir gün de o figür koleksiyonunu çekeriz size. Benim 3 tane var. Bu üçüncü. Açmak istemiyorum bile yani.
Ben ilk başta karakter sandım.
Gerçekten.
Ben karakteri çıkarmayacağım. Bunu çıkaracağım.
Karakteri de göstersene ya.
Şey.
Ben göstereyim.
Star Wars Thanos.
Thanos. <laughs> Thanos ne alaka?
Return.
<laughs> Vaktim Times World. Vaktim ne ya? Bakın bir tane World.
Arkadaşlar ben şimdi serimi getirip geliyorum. Göstereceğim.
Hızlı ol. Merhaba arkadaşlar. Oh! Hep kaşım pislendi.
Allah'ım. Arkadaşlar mükemmel.
Getirdim arkadaşlar. Getirdim, getirdim.
Yanıma gel.
Şimdi sıfırlar serinin içinde. İlk bunun adını bilmiyorum. Yine ad koyacağım. Şu az önce çıkan kişinin adını ben koydum. Star Wars Thanos. Çok yakışır. Ve tarihi eserim.
Bence de uyumlu bu arada. Bora ne yapıyorsun Allah?
Gördüğünüz gibi örümcek adam.
Ben göstereyim. Aa, gerçekten de bir farklısı Bora. Arkadaşlar pakettekiyle bu farklı. Bekle pakettekini de gösterelim. Arkadaşlar Bora az dur, diplerine girme ya. Bu şekilde. Bakın buradaki bu şekilde. İyice bakıyor musunuz? Bakın. Oradaki bir tık garip. Bakın şu bir tık garip. Bu da bir tık garip. Farklılar ikisi yani.
Bunda A yok çünkü.
Az dur, az dur. Yo aynılar aslında. Yo değiller pardon.
A yok.
Ne A?
Hani şey kafasını
Bora sadece I yok değil. Şeyleri de farklı.
aynen. Şöyle bu zıplıyor. Şöyle o tarafa doğru yumruk atıyor.
Hadi hemen göster de videoyu bitireceğim.
Şimdi bu. Sonra bunlar kaybolmuştu. Gördüğünüz gibi bunlar kaybol.
Bora Allah aşkına diplerine sokma.
Ya.
Şu.
Ağaç adam.
Burada oturur musun? Yeter. Bu da bu şekilde.
Rakun. Gördüğünüz gibi rakun. Rakun'u kaybetmiştim.
Benim en sevdiğim doğa.
Bu da az önce çıkan. Şöyle bunun eskisi.
Az önce çıkan burada. Yok benimkiymiş, çok pardon.
Hulk. Hulk yani Hulk.
Bora git makas getir. Aydırmen'i göstersene.
Bu şey arkadaşlar. Transformers mı adını koysam ama bilmiyorum adını. Robot işte. Iron Man. Iron Man'i kaybetmiştim. Şimdi ağaç adam. Ben bunların üçünden birini vereceğim arkadaşlar. Oy oy. Güneşe de oy ver. Hangisini istiyorsun oy ver.
Ağaç adam.
Ağaç adam.
Hı hı. Onun adı Odunlar olsun mu Odunar?
Odunar. Odun man.
Hı.
Odun man. Ağaç adamın mı olsun?
Ben de iş. Ağaç adam olsun olur. Ağaç adam da.
Ya ay arkadaşlar Iron Man tanıdım.
Ben 2 dakika şunu kesip geliyorum.
Acaba Iron Man'i mi koysam acaba?
Niye ağaç adamı koydurdu ki Güneş? Ben bir yine de deneyeyim Aydırman'ı. Daha Aydırman hemen çıkıyor. Aa, Aydırman çıkıyor. Aydırman çıkıyor olmuyor. Aydırman olmuyor.
Arkadaşlar şimdi açtım bunu. Ya ama bunların aksesuarı çıkıyor bence benimkinden. Bence başka bir şey çıkmıyor benimkinden.
Aksesuarı hep al. Şansına belki karakter gelir hep aksesuarları alırsan.
Allah bunun çok küçük, bununki çok kalın. Arkadaşlar bakın onunkinin kalınlığı benim, bu benimki, onunki de bu. Ne kadar kalınlar Allah aşkına.
Değişelim istersen.
Hayır. Benimki daha kalın, daha sağlam. Bu şekilde benimki de arkadaşlar. Ben çok sevdim valla.
Aa, sürekli <coughs> çıkıyor ağaç adam.
Ama yetti artık arkadaşlar, ama benimki de aksesuar çıkıyor. Bora'ya hiç aksesuar çıkmadı.
Aksesuar yok çünkü arkadaşlar bu seride hep karakter.
Aa, bana kimin aksesuarı çıkmış acaba? Acayip merak ettim. Bana kimseninki çıkmamış.
Şunu, ay.
Bana <laughs> yela yala yala yoğurt.
Nereye süreceğim?
Güzel tadı.
Arkadaşlar şunun. Az gönder gönder gönder. Bak şunun.
Bu arada benimki tarak mı? Bak bakayım.
Gözükmüyor.
Benimki bunların hiçbirinde yok. Ama bana aha şu araba çıktı arkadaşlar. Şunun arabası. Aha şuradaki, bekleyin. Bu çıktı bana.
İğrenç.
Bence bu çok güzel yani. Ha bunların hem aksesuarı var hem de kendileri var. Ve bana da sürekli aksesuar denk geldi bu arada.
Bana hep karakter. Çünkü bunda karakter var.
Ben bundan sonra bundan bir sürü alacağım ve bunları videoya çekmeye çalışacağım.
Çıkamaz melodi ziplinden.
Ve salyaları sil. Bu iş böyledir. Çıkamaz. Bekle. Kuş, J, rümen ve alek zoruna mı gitti? Seni toksik. Yüzüm hoşu asi. Her an parlamalı. Biz ala. Yok olursun bizi dinlerken.
Yok.
Çıkamaz melodi zihninden. Otur izle şovumu ve salyaları sil. Bu iş böyledir. Bu iş böyledir.
Çistak. Rumi, Mira, Zoe.
Çistak çistak.
En sevdiğiniz hangisi? Herhangi bir videomda yorum olarak atın. Ben her videomun yorumlarını takip etmeye çalışıyorum. Fakat artık biz her cuma günü alabiliyoruz okul olduğu için. Telefon kısıtlı, yaz tatilinde telefon kısıtımız geçecek arkadaşlar. Bu arada videonun sonuna gelelim mi? Yanlış yapıyorsun.
Kaşığı kaşığı mı yap?
Ben yapacağım. İyice yala. Neyse boşver, yalamaya gerek yok.
Arkadaşlar benim sevdiğim ne acaba, yorumları yazın. Tahmin tahmin tahmin.
Hangi videoda söyleyeceğim? Bir hafta sonra mı?
Yorumlarda yazın, tahmin etsinler.
Bu arada benimkini de koleksiyonuna koysana. Benimkileri de koleksiyonuna koyarım. Bunları bir gün iyice biriktirir, biriktirir, biriktirir. Ve arkadaşlar biz yaza gelene kadar, yani yaz tatiline gidene kadar bunlardan biriktirelim, biriktirelim, biriktirelim. Yaz tatilinde de birkaç tane biriktiririz. Sonra bunun videosunu çekeriz. Mükemmel olur. Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten bunlar çok ilgi çekici ve çok güzel süs olarak kullanılabiliyor. Ben yakında bunları süs duvarı yaptıracağım anneme.
Aa, yaparsın.
Ya.
Mavi boncuk kimdeyse şunda munda kötü kötü bir açılımdı.
Allah'ım. Arkadaşlar şu anda şey yapmaya çalıştım. Ben konuşuyorum ama Allah'ım ya.
Mavi boncuk kim?
Sanki geride kalmışım veya ileride kalmışım gibi zannettiniz mi?
Mavi boncuk kimdeyse kötü bir açılım oldu bu video.
Benim. Evet arkadaşlar, ben şunları seviyorum çok. Bunları biriktireceğim. Bunlar çok güzel oyuncaklar yaparım ben.
Hem oyuncak hem yurdu var arkadaşlar.
Çok güzel bence. Videonun sonuna gelelim. Kanala abone olup like attınız mı? Bekliyorum.
Güneş ilk başta sevmemişti, sonra sevdi.
Kanala abone olmuş, videoya like atmışsınız. Bye bye. Go!